Programın formatı gereği başkanımla yürüyeceğiz. Zafer haydi.
Antalya Geyikbayırı'ndayız. Burası dünyanın en önemli kaya tırmanış bölgelerinden bir tanesi.
Hı hı.
Burası dünyanın en iyi yerleri diyorlar. Hani direkt bir numara diyorlar.
Hmm, evet.
Dünyanın hiçbir yerinde yok bu. Bu işareti gördünüz mü gideceğiniz yolun doğru olduğunu gösteriyor. Şurası Geyik Sivrisi. Bulutların içinde zirvesi var. Böyle hani eğer bulut kalksa böyle gerçekten bir piramit gibi kocaman bir kütle göreceksiniz.
Hmm.
Doğada kötü hava yoktur, kötü kıyafet vardır.
Gömlek ve kumaş pantolonla buraya gelen birisi olarak benim bu giyim tarzımın nedeni doğaya saygımdan kaynaklanıyor.
İlk olabilirsin bu arada.
Evet.
<laughs> Böyle bir...
Konuşulmaz mı yürürken?
Tabii konuşulmaz. Çünkü nefes kontrolünü yapamıyoruz şu anda.
Evet.
Biraz dinlenelim yeter. Çekim yapacağız diye ölmeyelim ya.
Bence program yeterli olur. Buradan dönsek mi acaba?
<laughs> Yok yok, şu kayanın üstüne çıkacağız.
<laughs> Ya. Akümüz azaldı. <laughs> Çıkmasak olur mu başkanım yukarıya?
<laughs> Aa.
Oo, müthiş bir manzara. Yürüdüğümüze değdi diyebilirim.